Evet. Bir kickbox turnuvasında daha beraberiz. Bu bir Özcan Ensen prodüksiyonudur. Size iki tane kaliteli sporcudan bahsedeceğim. Bir tarafta Siloan Kaplanı Mahmut Ahmoy Mugombo. Ona kısaca Kemikran Mahmut diyorlar. Ma- Mahmut, seni buraya alıyoruz. İşte, işte geliyor. İşte ne kadar çevik bir atlet olduğu görülüyor. Boynundaki kemeri dört yaşındayken almıştı. Altın kemer. Kendimle gurur duyuyorum şerefsizim böyle sporcular yetiştirdiğim için. Ve sizin karşınıza getirebildiğim için. Çok atletik bir yapısı var. iki nokta otuz boyu vardır. Şu kaslara bakın. Sanki bir dağın gorilleri onun yanında has yemiş. Evet. Ve Mahmut Ahmet Mugombo'yu yerine alıyoruz. Ve işte diğer sporcu geliyor. O bir kulp canavarı. O bir kulp kaplanı. O bir kulp zazası. Evet. Apache Rıdvan. Apache Rıdvan geliyor. Geliyor. Gelmek üzere ve onu bekliyoruz. İşte Apache Rıdvan geliyor. O ki ilk deneyimini iki buçuk yaşında e, kazanmış. Geliyor. O geliyor. O geliyor. O bir dünya şampiyonu. Dünya kulüpler arası şampiyonu. Evet. İşte dünyanın en iyi sporcularını sizinle buluşturdum. İkisini de çok değerli sporculardır. Biri Apache, biri de Ahmet Mugombo. Böyleleri daha dünyada eşi benzeri yok. Ve ikisi de birbirlerine başarılar diliyor. İşte fair play, işte dostluk kazanıyor. İşte bu. Aradığımız şey bu sporcularda.
Evet, belden aşağı, belden yukarı, belden sağa, belden sola vurmak yok. İşte altın kemerini çıkarıyor. Her zamanki o klasik duasını yapıyor Apache Rıdvan. Sordum bu ne demek? Bana şans getiriyor abi dedi. Evet. Şu an ısınıyorlar. Birbirlerine gözdağı veriyorlar. Ben seni öyle yaparım, bu da ben seni böyle yaparım demek istiyor aslında. Ama bunu hareketlerle gösteriyorlar. Evet. Evet, her iki sporcu da hazırlanıyor. Rıdvan altın kemerini çıkarıyor. Apache üç yaşında kazanmıştı bu kemeri ve hala saklıyor. Beyler tekrar söylüyorum. Belden aşağı yok, belden yukarı yok, belden arkası yok, belden sağı yok, belden solu yok. Evet, başarılar. Gelin. Evet, bir sağ kroşe, bir sol kroşe. Oo, Amoy Mugombo, Apache yerde. Apache ne oldu Apache'ye bugün? Amoy Mugombo. Apache kızdı. Gençlik günlerini hatırladı. Apo bir sağ vole ve Apache yerlerde. Apache gitti. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ve Mahmud Ahmet Mugombo kazanıyor. İşte bu şampiyon. Çok harika bir dövüştü. Knockout. İnanamıyorum Apache. Ne oldu sana böyle Apache? Apache. Apache'ye neler oluyor? Evet. Haklı sevinç. Hayır. Ama bu ne? Bu centilmenliğe aykırı. Bu, bu ne? Bu, bu fair play de değil. Bu ne? Olmaz böyle. Maçtan sonra kavga. Olma. Bu Ahmet Mugombo yapılmış bir hareket gibi. Aa, bu bir sağ e, rovaşata. Ahmet Mugombo yerde. Of! Bu neydi? Bu neydi? Aman Allah'ım. Sağ kanatlarına bir tekme yedi Ahmet Mugombo. O bu o ne tekmeydi? Tam topu üstüne geldi. Yazık, acıyorum.
Oh boy. Çok sinirlendi Ahmay Mugombo. Çok, aa, wow, ben böyle bir şey görmedim sayın seyirciler. Uf. Bu ne teknik. Aman Allah'ım. Bu ne teknik. Bu ne dövüş sanatı. Bu ne vuruş. Erkeklik organ şey ne, gitti. Tabi derin mevzulara inmeyelim. Ahmay Mugombo çok sinirlendi. Ahmay Mugombo'dan bir hareket daha ve Apache uçtu. Apache yerle bir oldu. Apache ilk defa görüyorum bu halde Apache.
Sen gel. Sen gel. Sen gel alta dön. Tamam mı? Sen alta dön, dön.
Oh, aman Allah'ım. Bu ne biçim teknik? Bu ne vuruş? Bu ne kalkış? Ahmay Mugombo'yu bu saatten sonra tutmak çok zor sayın seyirciler. Evet, yeter yeter yeter. Kalk. One, two, three, four, five, six. Aa, oh, aman sümkürdü. Sayın seyirciler, sümkürdü. Ve bitti. Yine knockout, yine knockout. Apache ve Zafer Ahmoy Mugombo'nun her zamanki gibi yine bebeğine sarılacak. O <laughs> o o meşhur o e, uğur getirir sandığı bebeğine sarılacak. Onu kaldıracak ve dediğim gibi yapıyor şu an. Evet sayın seyirciler, bütün